YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Bursa Yunuseli Havalimanı'ndan eğitim uçuşu için havalanan uçak yerleşim bölgesine düştü. Eğitmen ve öğrenci pilot yaşamını yitirdi. Korkunç kazanın ardından hangi sorular gündeme geldi? Boeing'in geniş gövde uçak pazarında büyük umutlar beslediği 777X modelinin ilk teslimat tarihi 2025'e ertelendi. Bu gelişme ne anlama geliyor? Airbus'la Qatar Airways arasında İngiliz mahkemelerinde görülen davada ilk round Avrupalı imalatçının oldu. Mahkeme Katarlıların hangi talebini reddetti? Türk Hava Yolları sürdürülebilir havacılık için adımlar atmayı sürdürüyor. Havayolunun yeni hamleleri ne oldu? Havayolu şirketleri geleceğin dijital dünyasındaki fırsatları, ürün ve hizmetlerini geliştirmek için yaptıkları yatırımlarla da birbirleriyle yarışıyor. Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. Eğitim uçuşu için Yunuseli Havalimanı'ndan kalkışını yapan YBS Havacılık Şirketi'ne ait Tecnam T2002JF model eğitim uçağı kalkıştan çok kısa bir süre sonra Bursa'nın Osman Gazi ilçesi Bağlarbaşı Mahallesi Sarıgül Sokak'ta evlerin arasına düştü ve alev aldı. Uçakta bulunan eğitmen pilot Furkan Otkum'la öğrenci pilot Murat Avşar hayatını kaybetti. Uçağın düştüğü anlar çevredeki bir iş yerinin güvenlik kameralarına yansıdı. Şans eseri uçağın düştüğü yerleşim bölgesinde ölen ya da yaralanan olmadı. Pilotlar kuleye Yunuseli Havalimanı'nın batı tarafında 500 metre irtifada motor acil durum uçuş eğitimi yapacaklarını bildirdi. Ancak kalkıştan kısa bir süre sonra diğer piste iniş yapmak için talepte bulundu. Uçağın teknik bir arıza sebebiyle düştüğü sanılıyor.
Kalkış esnasında bir sorun yaşanıyor ve kalkış esnasında sorun yaşanmasına rağmen pilotlar kuleyle geri dönüş için irtibata geçiyorsa burada bir olağanüstü durum olduğunun farkında oldukları ve uçuşun mevcut şartlarda devam ettirilemeyecek sonuçlara gidecek olmasını öngörmeleri sebebiyle de acil bir iniş izni talep ediyorlar belli ki. Havacılıkta aviate, navigate ve communicate dediğimiz bu üç temel kural çerçevesinde eğer uçuş sürdürülemeyecekse öncelikle uçağı mevcut durumda havada tutabilmek, daha sonrasında navigasyon aletlerini kullanmak, en sonunda da iletişim kanallarını kullanarak acil iniş yapabilmekle ilgili bir meseleye odaklanmamız lazım. Kalkışta yaşanan teknik bir arıza sebebiyle yaşanmış olabileceğini öngörüyorum bu noktada. Özellikle bir motor arızasının öne çıkabileceği ya bir kuş çarpması benzeri dışarıdan bir etkiyle motorun bir arıza yaşaması ya da takatinin kalkış ve uçuşun devamlılığı için yetersiz kalması gibi bir seçeneğin ortaya çıkmış olabileceğini düşündürüyor bana.
Düşen uçak Bursa Yunuseli Havalimanı'nda faaliyet gösteren uçuş okulunun filosunda bulunan iki uçaktan biriydi. İtalyan uçak üreticisi Tecnam tarafından tasarlanan ve üretilen tek motorlu iki koltuklu alçak kanatlı hafif bir eğitim uçağı olan P-2002 Sierra, 2012 yılında Avrupa Havacılık Emniyeti Ajansı EASA'dan tip sertifikasını almıştı. Kazanın ardından eğitim uçuşunun yapıldığı havalimanının yerleşim yerlerine yakınlığı ve etrafındaki yapıların uçuşlar için mania teşkil edip etmediği, uçuş eğitimi veren kurumların bu eğitimleri hangi koşullarda, nasıl ve ne şekilde verdiği, uçakların bakımlarının ne derece sağlıklı yapıldığı, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından bu kurumların yeterince denetlenip denetlenmediği gibi sorunlar yeniden gündeme geldi. Eğitmen pilotun cenazesinde anne Sevgi Otkum'un oğlunun görev yaptığı uçuş okuluna yönelik iddiaları bütün bu sorunları doğrular nitelikteydi. Kazanın nedeninin aydınlatılması için Ankara'dan gönderilen özel bir kaza kırım ekibi çalışmalara başlarken kaza ile ilgili geniş çaplı bir soruşturma da başlatıldı. Öte yandan eğitim uçuşunda hayatını kaybeden Furkan Otkum'un 3 ay önce kız arkadaşı Aslı Yüce'ye uçakta evlenme teklifi ettiği anın görüntüleri de ortaya çıktı. Oktum ve Yüce'nin Ramazan Bayramı sonrası nişanlanacakları öğrenildi. ABD'li Boeing'in geniş gövde uçak pazarındaki yeni amiral gemisi olmasını planladığı 777X'in ilk teslimat tarihi yine ertelendi. Uçağın ilk olarak 2020'de aktif hizmete başlayacağı açıklanmıştı. Ardından 2021 ve daha sonra 2022'ye ertelenen ilk teslimatın 2025'e kadar yapılmasının beklenmediği açıklandı. Boeing'in ilk çeyrek raporlarında da bu bilgi doğrulandı. Boeing 777X, ABD'li imalatçının en popüler geniş gövde uçağı 777'nin en yeni versiyonu olarak düşünüldü. 777-8 ve 777-9 olmak üzere iki ayrı modeli belirlenen uçaklar hem daha uzun menzilli hem de mevcut 777'lerden daha büyük olarak tasarlandı. Airbus A380 ve Boeing 747-8 gibi dev jumbo jetlerin artık küresel pazarda bir karşılığı olmadığı düşünüldüğünde 777X'in önümüzdeki 10 yılda üretilecek en büyük yeni uçak olacağına kesin gözüyle bakılıyor. Boeing 777X'in hizmete girişi üretim sorunlarından motor problemlerine, sertifikasyon süreçlerinden pandemiye kadar çeşitli nedenlerle pek çok kez ertelendi. İlk test uçuşunu 2019'un ortalarında tamamlaması gereken Boeing 777X ancak 2020'nin başlarında gökyüzüyle buluşabildi. Bu gecikmenin nedeni uçağa güç verecek olan General Electric G9X motorlarındaki dayanıklılık sorunlarıydı. Uçağın sertifikasyon sürecinde gecikmeye neden olan bu motorlar, ticari bir uçağa güç veren dünyanın en büyük ve en güçlü uçak motoru gibi unvanları da elinde bulunduruyor. Ancak 777X ile ilgili tek sorun bu değildi. 777X'in sertifikasyon sürecinde uçağa uygulanan bir gerilim testi sırasında maruz kaldığı basınca dayanamayan kargo kapısı patladı. Ama bu da aslında sorunların başlangıcıydı. Zira 737 MAX uçaklarıyla yaşanan trajik süreç sonrası Boeing, FAA tarafından 777X için çok daha sıkı bir sertifikasyon süreciyle karşı karşıya kalmış durumda. Filo ve network planlamaları için Boeing'in teslimat çizelgesine güvenen 777X için sipariş veren çok sayıda havayolu da elbette yaşanan bu sorun ve gecikmelerden hiç memnun değil. İlk teslimatın 5 yıl gecikmesi ve bu sürenin artmaya devam etmesi havayollarının alışık olduğu bir durum değil. Boeing şimdi 777X'in sertifikasyonu için 2024'ün sonunu hedefliyor ve ilk teslimatın 2025'in başında yapılması bekleniyor.
Boeing'in şu anda içinde bulunduğu durum oldukça karmaşık. Önce 737 MAX uçaklarının arka arkaya yaşadığı iki kaza ve uçakların 20 ay boyunca tüm dünyada yere indirilmesi, ardından 787 Dreamliner uçaklarında birbiri ardına tespit edilen kusurlar ve yaklaşık bir yıldır 787 teslimatlarının devam edemiyor olması ve şimdi de 777X için hedeflenen teslimat tarihinin en az 5 yıl ertelenmesi. Arada tüm havacılık dünyasını derinden sarsan Covid-19'un yarattığı olumsuz etkiler de düşünüldüğünde Boeing'in çok acil derin bir nefese ihtiyaç duyduğu kesin. Boeing 777X'in teslimat gecikmeleri sadece hava yollarını değil yolcuları da etkileyen bir konu. Çok sayıda havayolu şirketi filosunda yeni amiral gemisi olarak 777X'i kullanmaya başlayacakları için bu uçaklarda yeni kabin konseptlerini hayata geçirmenin hesaplarını yapıyordu. Örneğin Emirates şu an çok az sayıdaki 777-300ER uçağında bulunan yeni First Class sınıfını 777X uçaklarına entegre edecekti. Cathay Pacific 777X'te tamamen yeni bir First ve Business Class'ı tanıtacak. Singapur Hava Yolları'nın 777X'te yeni bir First Class kabini kurması bekleniyor. Lufthansa yeni Business Class sınıfını 777X'te piyasaya sürmeye hazırlanıyordu. Ancak 2023'te 787 ve A350'de bu kabinin piyasaya sürülmesi bekleniyor. İngiltere Yüksek Mahkemesi, Avrupalı imalatçı Airbus'un Qatar Airways'le yaptığı A321 neo sözleşmesini feshetmesini haklı buldu. Geçtiğimiz Ocak ayında Qatar Airways, A350 uçaklarındaki kozmetik boya kusurları nedeniyle teslim alması gereken 2 adet A350'yi almayı reddetmişti. Buna yanıt olarak Airbus, havayolunun daha önce verdiği 6 milyar dolarlık 50 adet A321 neo siparişine ait sözleşmeyi iptal etti. Qatar Airways konuyu mahkemeye taşıdı. Qatar Airways'in İngiltere Yüksek Mahkemesi'nden Airbus'un bu sözleşmeyi feshetmesini engelleme talebi reddedildi. Bu ön kararın ardından Airbus'un Qatar Airways için üretilmesi planlanan uçakları diğer potansiyel müşterilere satmasının önünde bir engel kalmadı. İptal edilen sipariş kapsamında Qatar Airways'e ilk A321 neo teslimatının 2023'ün 4. çeyreğinde yapılması bekleniyordu. Qatar Airways'in bu uçakların yerine başka uçak kiralayabileceği veya açığı kapatmak için başka uçak siparişi verebileceği, Airbus'un siparişleri iptal kararının havayolunu ekonomik olarak zora sokmayacağına hükmedildi. Qatar Airways zaten bu süreçte Airbus'un iptal kararının üzerine 737 MAX 10 uçağı için 25'i kesin 25'i opsiyonlu toplam 50 uçak siparişi için mutabakat zaptı imzalamıştı. Mahkeme ayrıca Airbus'un yasal masraflarının %90'ını Qatar Airways'in ödemesine ve önümüzdeki 2 hafta içinde 260 bin sterlinlik bir ara ödeme yapmasına karar verdi. Bu karar her iki taraf arasında 16 aydır süren A350 uçaklarındaki boya kusurları ile ilgili anlaşmazlıktan tamamen bağımsız alındı. O konudaki dava süreci ayrıca yürütülüyor. Qatar Airways uçaktaki boya kusurları nedeniyle uçaklara yıldırım düşmesi durumunda yakıt tanklarının alev alma ihtimali nedeniyle uçaktaki boya kalitesinin uçuş emniyeti sorunları oluşturduğunu iddia ediyor. Ancak Airbus bunun bir bakım sorunu olduğunu ve uçuş emniyetini tehlikeye atan bir durum olmadığını savunuyor. Katar'ın ulusal havayolu filosundaki 23 adet A350'yi yere indirdi ve Airbus'tan 1 milyar doların üzerinde tazminat talep ediyor.
Airbus, Qatar Airways'in A350'nin uçuşa elverişliliği konusunda bir itibarsızlaştırma politikası yürüttüğünü ve pandemi sürecinde uğradığı ekonomik zararın bir kısmını telafi etmek için haksız ve yanlış beyanları iddia ettiğine inanıyor. Bakalım A350 ile ilgili mahkemenin kararı ne olacak? Türk Hava Yolları çevre dostu biyoyakıt kullandığı Airbus A321 tipi uçağına yaprak desenlerinden oluşan özel bir tasarım uyguladı. Uçak boyandıktan sonra ilk uçuşunu TK 1795 sefer sayılı İstanbul-Stockholm rotasında gerçekleştirdi. Çevre dostu yakıt kullanımının yaygınlaştırılması projesi kapsamında biyoyakıt kullanılan bu uçuş sıfır atık prensibine uygun olarak yapıldı. THY ilk uçuşa özel düzenlediği Green Class konsepti çerçevesinde uygulanan sürdürülebilirlik faaliyetleriyle ilgili bilgilendirmenin yanı sıra bu sefere özel yeni çevreci uygulamaları da hayata geçirdi. Uçuşta kraft peçete, karton bardak, ahşap tuzluk ve karabiberlik kullanılırken tüm yolculara sağlıklı yeşil içecek ikram edildi. Ayrıca üretim aşamasında %100 geri dönüştürülmüş sertifikalı iplikler kullanılarak su tasarrufu sağlanan doğa dostu battaniye ve yastık kılıfları da yolculara sunuldu. Çocuk misafirlere ise doğal malzemelerden üretilmiş FSC sertifikalı ahşap oyuncaklar hediye edildi. Türk Hava Yolları yeni nesil uçaklar ve sürdürülebilir havacılık yakıtıyla gerçekleştirdiği Stockholm, Oslo, Göteborg, Kopenhag, Paris ve Londra şehirlerine zamanla yenilerini ekleyerek karbon emisyonu azaltma çalışmalarına devam edecek. Geleceğin dijital dünyasındaki fırsatlar hakkında çok heyecanlı olan Havayolları, marka deneyimi ve verimlilik için ileri teknolojileri kullanarak ürün ve hizmetlerini geliştirmek konusunda yaptıkları yatırımlarla da birbirleriyle yarışıyor. Katar'ın ulusal havayolu Qatar Airways, web sitesini ziyaret eden yolcular için QVerse ismini verdiği yeni bir sanal gerçeklik deneyimini piyasaya sürerek Metaverse evrenine giriş yaptı. Havayolu ayrıca Sama isimli dünyanın ilk MetaHuman kabin ekibiyle fark yaratan bir adım daha attı. Bu kapsamda havayolunun web sitesini ziyaret eden kullanıcılar artık Doha Hamad Havalimanı'ndaki premium check-in alanında ödüllü Business Class Q Suite ve havayolunun uçağının kabin içinde kendi kişisel elektronik cihazlarıyla sanal olarak gezinebiliyor. Havayolu aynı zamanda dijital interaktif müşteri deneyimi sunan MetaHuman kabin ekibini tanıtan ilk küresel havayolu şirketi oldu. Bu teknolojik deneyim, dünyanın en gelişmiş gerçek zamanlı 3D oluşturma aracı Unreal Engine ve yüksek kaliteli dijital insanlar oluşturmak için bulut tabanlı bir uygulama olan MetaHuman Creator tarafından geliştirildi. Arapça kökenli ve gökyüzü anlamına gelen Sama isimli dijital olarak oluşturulmuş yüksek kaliteli 3 boyutlu insan modeline sahip MetaHuman kabin ekibi etkileşimli bir müşteri deneyimi sunuyor. Kullanıcıyı sanal bir keşif yolculuğuna çıkarırken hem business hem de ekonomi sınıfı kabinlerindeki benzersiz özellikleri tanıtıyor. Öte yandan yenilikçi ürünleri ve müşteri odaklı hizmetleriyle bilinen Dubai merkezli Emirates de yakın gelecekte yolcuları ve çalışanları için Metaverse'te heyecan verici deneyimler sunmanın yanı sıra hem fayda esaslı hem de tahsilat değeri olan NFT lansmanını yapmaya hazırlanıyor. Expo 2020'deki Emirates sergi alanını bir inovasyon merkezi olarak yeniden tasarlayacağını duyuran havayolu, dünyanın her köşesinden yetenekli insanların Metaverse, NFT ve Web3 gibi havayolu şirketinin geleceğe odaklı projelerine hayat vermek üzere burada bir araya getirileceğini açıkladı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.